Sabah mı oldu ya? Okula gitmem lazım. Acıktım. Yemek var mıdır sence ya? on dakika sonra. Yemek hazır, giyinmem lazım. Üstünü giyinir, yemeğini, yemeğini yer. Okula gitsem iyi, ol, iyi olacak. Tabii serviste gideceğim. Olamaz, servisi kaçırdım. Oğlum da dersi beş dakika var ya. Ne? Bana niye öyle bakıyorsun, yoksa beş dakika var diye mi? Hayır, ondan değil. Neyden? Oğlum okul forman yok. Serbest giyinebiliyor bugün. Oh, hoş geldin Eymen. Hoş bulduk. Sınıfa gidelim hadi. Sınıfa girerler. Evet çocuklar, bugün ders yok. Çıkabilirsiniz. Evine gider, üstünü değiştirip dışarı çıkarlar.
Gitmem lazım. Bizimkiler birazdan gelir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.